Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Evet, bugünkü açılım konumuz şu anda sıkıntılı bir süreçten geçiyorsanız bu sıkıntılı süreç sona erecek mi? Ne zaman sona erecek? Evet, kısa bir açılım olacak. Çok uzun bir açılım olmayacak. Şu anda sıkıntılı bir süreçten geçiyorsanız bu süreç bitecek mi? Ne zaman bitecek? Evet. Şöyle 3 tane objemiz var. Bir tane geyiğimiz var. Bir tane leoparımız var. Ve bir tane de aslanımız var. Seçim yapın arkadaşlar. Seçim yaptığınızı varsayıyorum. Ben leopardan başlıyorum. Leopar. Evet. Bir takım ikilemleriniz var. Aldatılmışsınız, hileler görmüşsünüz, yalanlar söylenmiş, kandırılmışsınız. Şu anda bir bekleme sürecindesiniz. Lakin bu bekleme süreci bir müddet daha devam edecek. En az 4 ay daha bu süreçle baş başa yaşayacaksınız arkadaşlar. Evet. Hemen aslanımıza geçelim. Evet. Sıkıntılı sürecinizde bir takım özlemler var, bir takım imkansızlıklar var. Bu özlemler giderilecek ve olaylara siz hakim olacaksınız. Ve bu süreç çok kısa bir zamanda, bir aylık bir dönemde tamamen bitmiş olacak ve olaylar tamamen sizin kontrolünüz altına girecek. Evet, geyiğimize de bakalım hemen. Evet, dünya başınıza yıkılmış. Ne yapacağınızı bilememişsiniz. Bir anda hayatınız tepetaklak gelmiş. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama imkanlarınız sınırlı. Uykusuz geceler geçiriyorsunuz. Gerçekten bir bunalıma girmişsiniz. Bu evre sizin için bir müddet daha devam edecek. 3 aylık süreç içinde bu dönem tamamen sona erecek ve yepyeni bir başlangıç yapacaksınız arkadaşlar. Evet, kısa bir açılım olduğunu söylemiştim. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Uzun açılımlarda buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.